Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate.io'nun düzenlemiş olduğu yeni bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Airdrop ödül miktarımız minimum buradan 20 dolar kazanma şansına sahibiz. Yapmamız gerekenleri de adım adım sizlerle paylaşmış olacağım. Öncelikle bu airdrop'umuza kimler katılabilir? Hem yeni hem eski kullanıcılar. Yeni kullanıcıların videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum Gate.io kayıt linkinden kaydını oluşturup ve kimlik onaylarını KYC2'lerini tamamlamaları gerekiyor. Arkadaşlar şunu her seferinde söylüyorum. Çoğu arkadaşımız KYC2'lerini tamamladıktan sonra bu tarz airdroplara yatırım yapmıyor veyahut da işlem hacim görevlerini yapmadığı için de sonradan diyorlar ki hocam biz katılıyoruz, bizlere neden çıkmıyor? Demek istediğim şu. Bütün şartları yerine getirdiğiniz takdirde sizler airdroplardan hak kazanmış ve buradan da kazanç sağlama imkanına sahip oluyorsunuz. Şimdi adım adım airdroplarımıza geçiş yapalım. Sizler de videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, airdrop sayfamıza geldiğimizde 1000 dolarlık bir ödül havuzu var. Toplamda 50 şanslı kazanana 20 dolar dağıtım yapılacak. Burada yapmamız gereken belli başlı basit görevlerimiz var. Tabi sosyal medya görevlerinden asla ve asla çıkmamamız gerekiyor. Önemli olan zaten budur arkadaşlar. Retweet yapacağız. Alıntı tweet, yani alıntı tweet'i mutlaka yapmamız gerekiyor. Bunu çoğu arkadaşımız yapmadığı için de ödülleri yansımıyor. Bir de yorum, yani sizlere şuradan Twitter sayfasından da direkt sizlerle paylaşmış olayım. Twitter sayfasına, yani retweet sayfasına geldiğinizde sizleri böyle bir ekran karşılayacak. Retweet açılır. Buradan öncelikle retweetimizi yapıyoruz. Sonra alıntı tweetimizi, beğenimizi ve artı buradan da bir yorumumuzu ekliyoruz. Ve aynı şekilde de 3 arkadaşımızı etiketlememiz gerekiyor. Ve etiketlediğimiz arkadaşlarımız mutlaka ve mutlaka takip ettiğimiz kişiler olması gerekiyor. Bunu da önemli bir not olarak sizlerle belirtmiş olayım. Şimdi airdroplardaki belli başlı kurallar var arkadaşlar. Burada işlem hacmi görevlerini mutlaka ve mutlaka eksiksiz yapın arkadaşlar. Yani vermiş olduğu işlem tarihleri arasında 50 dolar, yani minimum 70 dolarlık bir spot işlem hacmi yaparsanız bütün işlem hacimleriniz varsayılır. Ama tabii 50 doları böyle sıfıra sıfır yapmak için uğraşmayın. Çünkü bazen bunları bot, yani yapay zeka kontrol ettiği için belki bir tane emrinizi saymasa bile buradaki airdrop'tan ödeme alma hakkına sahip değilsiniz. O yüzden dediğim gibi 70 dolar gibi bir işlem hacmi yapmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi buradaki ödüller, hangi ödüller yansıyacak onu da sizlerle paylaşmış olayım. Arkadaşlar buradaki airdroplara katıldığınız zaman ödüllerin nereden geleceğini, hangi kripto ile ilgili ödüller geleceğini araştırın. Geldiği zaman satıp satmamakla ilgili kararı gelmeden önce vermiş olursunuz. Artı ödüllerin hangi iş günü içerisinde, airdrop tarihi bitiminden 14 iş günü içerisinde hesaplarınıza tamamlanır. Ama şunu her seferinde söylüyorum. Arkadaşlar, buradaki airdroplarımıza ne kadar çok katılımcı olursa ödül miktarımız burada artıyor arkadaşlar. Şimdi çoğu arkadaşımız diyor ki ne kadar çok katılımcı az olursa bana çıkma şansı daha çok yüksek olur diye. Bir o mantığı var, bir de şu mantık var arkadaşlar. Şimdi airdrop'a 5000 kişi katılır, 15 dolar veyahut da 20 dolar alırsınız. Ama airdrop'umuza 10.000 kişinin üzerinde bir katılımcı olursa sizler buradan 50 dolar bile kazanma şansına sahip olursunuz. Bu tarz airdroplarda, yani şu anki airdrop'umuz 20 dolarlık ama bunun 50 dolarlık olan airdropları var. Demek istediğim bu. Ne kadar çok katılımcı olursa kazancınız o kadar çok yüksek olur arkadaşlar. Şimdi airdrop'umuzun adım adım sonuna geldik. Dediğim gibi her seferinde de şunu söylüyorum arkadaşlar. Referans paylaşmanız için her videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum Facebook airdrop grubumuz var. Buradan linklerinizi paylaşabilirsiniz. Buradan açıklamalı bir şekilde de airdroplarla ilgili bütün airdroplarınızla ilgili linklerinizi açıklamalı ve detaylı bir şekilde açıklarsanız hem kendinize referans yapmış olursunuz hem de artı kazanç sağlamış olursunuz. Bunu da sizler için elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdilik videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve yorumlar bölümüne de yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Gerekli tüm bildirimleri de elimden geldiği kadar, yani kazananlar listesi açıklandıkça sizlerle de Telegram duyuru kanalımdan da paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.